Herkese merhaba gençler, ben Ahmet. Bugün arkadaşlar başımdan ilginç bir olayı anlatacağım size. Ben e, altı yüz doksan dokuz kupaydım Dynamike'da. yedi yüz yapmak için e, pusmayı tercih etmiştim. Ya pusarak oynamayı sevmem ama yedi yüz yapmak için pusmuştum. Ama bir baktım burada herkes falan takım oluyor arkadaşlar. Çok ilginç bir olayla karşılaştım bu arada. Ben de takım olmak istedim. Takım olduk. İşte herkes böyle takım. İlk başta e, sekiz bir takım değil sandım. Sonra ta- döndüğü için takım oldum. Böyle biz beş kişi takımız. Gördünüz mü? beş kişi. Bak şimdi. İzleyin gençler. Burada bu katılıyor muydu bize? Yo, o galiba. Yo, o da katılıyordu herhalde. Şu arkadaş kendi haline bize sataşıyor falan. İşte ben burada zıplıyorum. Sonra bundan yavaş yürümeye başladı. Ben de ne yapıyor bunlar dedim. Ben de yavaş yürüyeyim onlar gibi dedim. Abi çok iyi ya. Yemin ederim kurgu değil bu arada arkadaşlar. Ben bunları tanımıyorum. Vallahi tanımıyorum. Aa, bu arada yalnız yarısı Türk lan. Performance, Emircan, Joker, Okan. Ya Yara God mu ne? Bak işte böyle çatışıyorlar, sonra Okan'ı öldürdüyor, öldürüyorlar. Ben burada aksesuar bastım Okan'ı öldürmesinler diye. Öldürdüğü için uyuz oldum. Bir şey varmış meğer ki az kalsın ölüyordum, kurtardılar. Şu şu arkadaş beni kurtardı, şu bir. Sonra ben e, üzüldüm. Böyle alana doğru zıpladım yanlışlıkla. İşte alana tekrar girdim. Sonra şey yaptım. Oradan ulti kasayım dedim. Korktular tabii, benden bir tırstılar. Sonra o, e, saldım oyunu. Zaten bir kupa lazımdı bana. İşte onlar da böyle oldular. Böyle birbirlerine girdiler. Neyse evet gençler, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hadi bay bay. İlk defa değişik şey yaptım ha. Son.